Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve yirmi yirmi beş günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz farklı madde kullanan kişilerin bunlardan uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem uyuşturucu benzer malzemelerin kullanımını engellemek için, soğutmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere bu kişiyi kullanan müptela kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey düzelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Eğer sonuç göremeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ben Ercüment Hoca.